Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bana bugün çıkan karakterleri gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi herkese selamlar. Arkadaşlar ne yaptık söyleyeyim mi?
Like ve abone olmayı unutmayın.
Like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben ne yaptım söyleyeyim mi arkadaşlar? Gittim. Burada mega kutu vardı. Açtım. Piper çıktı. Dedik Piper çıktı, Piper çıktı. Sonra burada bir büyük kutu vardı. Onu açtık. Surge geldi. Burada da arkadaşlar bu kutuda da Rico geldi. Arkadaşlar çok şanslı bu hesabım. Tomar 567. Şöyle. Çok şanslı. 1692 kupa da şey var. Bakın arkadaşlar. 2 destansı, 2 kromatik. Arkadaşım diyor ki, Yunus Emre diyor ki Allah'ına search'lü bana ver. Search'lü bana ver. Ben ne diyorum, yok olmaz. Arkadaşlar bu benim eski hesabım. Buna takas edelim diyor ama ben etmeyeceğim. Benimki daha şanslı. Şimdi Piper'la bir maç atalım.
Bunu
Yok yok. Ben fırtına çayır olmuş.
Allah.
Arkadaşlar ya dün de diyorduk ki bana Crow çıkar, Crow çıkar. Çıkmadı.
Ama bana kromatik çıktı. Kromatik de iyi arkadaşlar.
Nerede o? Tamam.
Oğlum saldırmaz sonuçta bot.
Dur biraz mermim de olsun.
Oğlum bak duruyor. Bot o. Kesin.
Bilmiyor sanki.
Ya botsa dibine girsin.
Aa, dur lan. Dur lan oğlum, dur dur lan dur.
Ben Piper.
Arkadaşlar fırtına çayırda oynanılmıyor.
Biliyorum ben zaten hesaplaşmada oynamıyorum. Git ödül avında oynanılır bu. Bu 3.
Neyse boş verin. Arkadaşlar Surge alalım, Surge. Bütün güzel karakterlerimle bir maç atacağım.
Rico değil mesela. Piper iyidir.
Adam var mı? Oha! Rosa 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 Rosa. Kaç. Ben çok kaşınıyorum ya.
Bana Surge ver, Surge.
Suç. Suç.
Bana Piper ver. PPR ver, PPR. Piper yani.
Arkadaşlar bugün bir deney yapacağız. O deneyi görseniz <laughs>
Arkadaşlar kesin yalan atıyor.
Uzi yapacağız. Uzi Uzi.
Yapacağım mı?
Yapacağım lan, yapacağım yapacağım. Ben çok kaşınıyorum.
Gerçekten kaşınıyor ama.
Sen bana Piper ver ve mor.
Neyse arkadaşlar boş verin. Ben Geylan'ı oynayayım ya. Neyse boş verin. Benim hesabıma ve kardeşimden bana şey çıktı. Bakın arkadaşlar. Kardeşimin hesabında Colette var. Yalan yok vallahi.
Arkadaşlar büyük kutudan
İki yazı çıktı.
Piper'ın diğer yıldız gücü çıktı. Bir de şeyin diğer yıldız gücü çıktı.
Bakın arkadaşlar. Yalan montaj varsa benim adımla Berat değil. Sandım ben Crow geliyor. Crow biraz benziyor ya. Bakın arkadaşlar şurası. İşte bak. Keşke de Crow gelseydi. Crow çok.
Ya ben Crow'la oynayamıyorum ki. Ben Leon'la oynuyorum. Ya da Sandy ya da Amber'la oynayamıyorum ya. Amber'ı sevmiyorum.
Sen de.
Severim. Leo'yu sevmem ya. Morty severim.
Ya ben bundan nefret ediyorum, ben bu savaşı. Hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar hesap böyle. Diğer mal hesaplara, diğer gerizekalı mal hesaplara bir şey çıkmıyor.
Kutudan çık.
Mesela benim bu hesabım. Hiç sevmiyorum.
Ya bak.
3 destansı var diye hava atıyor.
Kim?
Hesap bize. Daha ne istiyorsun? Daha ne istiyorsun? Supercell. Oğlum ne var lan bu hesapta? 110 taş var.
Git biriktir al işte.
Oran da bu kadar.
Onca kutunun içinden arkadaşlar kesin bir Leon çıkacak.
Bakın. Hiçbir altı yok bu hesap. Hiç sevmiyorum. Sadece Brawl Pass alacağım ben. O kadar. Şu hesaba da alacağım arkadaşlar. Durun size göstereyim arkadaşlar.
Tıknaz Zeril aldık arkadaşlar bugün hem hesabıma.
Bu da şanssız yani. O kadar kutu açtık.
Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Sadece Shelly'nin aksesuar yıldız gücü çıktı ya. Sadece Max var. 23 rütbe o da. Onda da kupa düştüm arkadaşlar ya. Sabahtan beri 24 rütbe yapmaya çalışıyorum. Baya bir kupa düştüm.
Oha. Bayağı düşmüş lan. 100 kupa kasman lazım senin. Arkadaşlar Charlie Charlie challenge yaptık. Vallahi hiç bulaşmayın, hiç bulaşmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar siz yapmayın, biz yaptık diye arkadaşlar siz yapmayın.
Ha, tehlikeli ya. Adam sinirli bize. Diyor ki yanlarını yaktık, bize çok sinirlen. Diyor ki sinirlensin gece bizi öldüreceğim mi? Yes. Ama öldürdü mü?
Öldürmedi. Hatta üstünden 3 gün geçti. O zaman yalan. Öldüreceğim de seni şimdi öldürürdü değil mi? Cin dediğim böyle olur.
La oğlum yap cin falan deme, tövbe tövbe.
Şimdi videodayız lan. Böyle şeyler demek.
Tabi. Bu lanet olası hesapta hiçbir şey yok.
Bir karakter bile yok.
Rosa'yla bu mal çıktı.
Ben Rosa'yı ne yapıyorum?
Rosa'yı alıp da kafama mı çalıyorum ben ya? Rosa ne? Rosa'dan nefret ediyorum.
Çıkmasaydı daha iyiydi ha.
Ne bulmuş bu? Uzay.
Çok dene, çok güzel bak be.
Ben sevmiyorum. Ben şeyi seviyorum, tıknazlarım.
Hazır gidecektir zaten. Zaten sen bu hesabı alabilirsin yani.
Alırım.
Her hesabını ala gidecek. 17 gün sonra gidiyor. Oo ömür.
Ne halt? Oha, Amber çıktı ya. Vay be. Karakter gene.
Yani helal değil hesabı.
Oha, Jesse çıktı. Oha. Kaçı, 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 E, E, A, A.
Jesse bedava vermiyorlar ama kupa kasarak veriyorlar. Hiç de kupa kasılacak karakter değil. Bu adam benim daha kupamı geçememiş. Onlar benim kupamı geçememiştir. Pöçük.
Pörçük. Yiğit midir?
Bundan kesin bir tane Leon bile vardır.
Ay çocuk hesabı fulleniyor.
İsmi salak. Tövbe estağfurullah. Niye ismini küfür yapıyorsun lan?
Olmuyor. Bunlar da küfürcü mü? Ben bu hesap. Ben bundan çıkacağım.
Çılgın kankalar.
Şaka. İşte benim her zamanki rozetim benim.
İsmi Abduk olsun. Pislik kankalar yaz.
Aa dur.
Berboş yaz, berboş.
Sen döverim ha.
<laughs> Berber yazsın. <laughs> Berber.
Berat. Aa, altre. Altre. Lan altre al. Ya da. Ay bir tane daha. Tamam diyelim. YouTube hesabıma. YouTube hesabımın
Adı?
Ah, hesabımın değil ya.
Hesabımın. Oğlum zaten anlarlar ki. Sadece bir yanlışlık yap. Anlamaz.
Bana ne, sen öyle yapma. Bana ne? Hesabımın adı.
Oyun tallan.
Adı
Sivri oyuncu mu lan? Sabahtan
Sivri Oyuncu Bs. BS ne
like. Like atmayı
abone ve like atın, küfür
yok.
yok. Arkadaşlar bu kulübe katılabilirsiniz.
Sıfır kupasın ya. Herkes gelsin ya.
Arkadaşlar oluşturdum. Ya ben oraya küfür mü yazdım Allah aşkına? Gerçekten çok. Arkadaşlar gelenlere kademli üye veriyorum. Kıdemli üye veriyorum gelenlere. Arkadaşlar geldiyseniz Berat geldim yazın, tamam mı arkadaşlar? Berat Yota. Güzel.
Ya hesaba bak bak. Ya çok güzel hesap.
Hiç güzel değil.
33. Diğerinki. Leon'u var lan. Max'i de var.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.